Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, Nurlan konuğumuz. Nurlancığım hoş geldin programımıza.
Hoş buldum hocam.
Bir kendini tanıtabilir misin arkadaşlarımıza Nurlan?
Hocam ben Nurlan, e, Azerbaycan uyrukluyum. E, bu yıl ilk defa YÖS'e girdim ve İmam Hatip kazandım.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasınız.
Nurlan arkadaşlar başarılı bir arkadaşımız, Azerbaycanlı. Bazı sorularım olacak. Şimdi ilk soruyla başlayalım Nurlan. Ee, yüz almak için nasıl çalışılmalı?
Buyurun hocam.
Yani senin e, on birinci sınıftayken, on birinci sınıfın başındayken, Azerbaycan'da bildiğimiz kadarıyla en son on bire kadar değil mi? Lise sondayken.
Evet, evet hocam.
Ya sen lise sondayken mi başladın? Ee, öncesinde onuncu sınıfta mı başladın? Bir ilk sorum bu. Bir de yüz alma hedefin var mıydı?
Hocam e, öncelikle ben dokuzuncu sınıfta başladım. dokuz, on, on bir hazırlandım YÖS'e. üç yıl yani. E, ben en başından e, zaten İNÖNÜ Üniversitesi'ni hedefliyordum.
Evet.
Çünkü abim de orada okuyordu. Yani İnönü'de okuyordu. E, yüz almak gibi hedefim var mıydı?
Evet.
Tabii ki de vardı. Zaten bunun için hazırlanmıştım herkes gibi. E, yüz almak için nasıl çalışılmalı konusuna gelirsek de benim düşüncemle e, tam böyle söyleyeyim, yani kesin bir şey yoktur.
Evet.
Sırf böyle kazanırsanız kesinlikle yüz toplarsınız ama ben kendi çalışmamı size söyleyeyim. Ben e, genellikle hocam daha çok e, akşama üstünlük verirdim. Yani böyle söyleyeyim. Bizim e, bizim kurs e, saat üçten yediye kadardı. yediden sonra eve gelip biraz uyurdum. Sonra gece dört beşe kadar çalışıp o zaman bir daha uyurdum. Tabii böyle söyleyeyim, aslında benim hocalarım e, bunu istemezdi. Yani derlerdi ki yat sabah dur oku, ama ben de tam tersi oluyordu.
Evet.
Sabahlar okuyamıyordum. Tam tersi geceler okuyabiliyordum.
Anladım.
E, geceler daha çok üstünlük veriyordu.
Evet, yani biz genelde e, <clears throat> zihnin gündüzleri açık olduğunu ifade ederiz. Ama şu da var tabii ki, yani senin şu anda ifade ettiğin gibi Nurlan, sen de çok başarılı bir öğrencisin. Bu insanın yapısına göre, evin durumuna göre değişir. Yani evde küçük çocuk vardır, sabahları çok gürültü oluyordur. Dediğin gibi akşam çalışırsın, gecelere kadar çalışırsın. Evet. Yüz hedefin vardı.
Evet hocam.
Bunun için neler yapılmalı sence? Yani herkes böyle YÖS çok kolay bir sınav mı? Her giren hemen yüz alabilir mi? Ne dersin bu konuda?
Hocam yani YÖS, YÖS'le Y K S'yi karşılaştırırsak tabii ki de YÖS e, biraz da kolaya kaçmış olabilir ama YÖS de tabii ki sınavdır. Yani her sınavında bir kendi bir zorluğu vardır. E, bu yüzden bence asla kolay bir sınav değil. yüz için de hocam e, gerçekten e, böyle söyleyeyim, kendini geliştirebileceğiniz kitaplardan çalışılmalı ve e, E, bir rutininiz olmalı. Yatma, kalkma, okuma, böyle bir rutin ol- olmalı bence.
Yani e, belli zaman dilimlerine ayıracak öğrenci şu şu saatler arası ben şu kadar çalışacağım diyecek. Teşekkür ederim.
Evet hocam, tabii.
Peki e, neden İnönü Tıp diyeceğim? Abinin etkisi var tabii.
Tabii hocam, ben e, dokuzuncu sınıf ben dokuzuncu sınıfta başladığımda abim ilk yılına başlamıştı İnönü'de.
Neden İnönü Tıp?
Ki o zaten İnönü e, iyi, bildiğim, e, araştırdığım kadarıyla Türkiye'deki iyi tıplardan biri.
Evet.
E, sonra oradaki iyilikten bahsetti. Ben sonra araştırmaya başladım işte e, Türkiye'de hangi üniversiteler iyi vesaire değil falan. E, bizim e, akrabamız vardı İstanbul'da. O kendisi doktor şu an. O da bana bilgiler verdi. İşte bu üniversite iyi, bu üniversite kötü. Ben de oradan e, şey oradan düşünerek İnönü'nü seçtim o zaman.
Evet. Anladım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, zaten bir sonraki sorum şöyleydi. Tıp ile ilgili araştırma yaptın mı? Mesela doktorlarla e, ki az önce konuştuk seninle, baban da doktormuş. Yani babanla falan e, konuştun mu? Yani tavsiye ediyor mu? Ne dersin?
Hocam tabii ki benim babamın arkadaşları da vardı. Onlar Türkiye'de bitirmişti işte uzmanlık falan. Onlardan da bazı birçok e, onlardan da birçok soru verdim onlara.
Görüştüm.
Onlar da bana yardım ettiler. Evet. Böyle hocam yani anlattılar.
Tavsiye ediyorlar mı yani?
Ben de seçtim. Evet hocam, yani tabii bundan başka üniversiteler de şey yapıyorlardı ama abimin de burada olması etkisiyle İnönü'yü seçtim.
Peki yani şimdi mesela babanla ya da arkadaşlarla konuştuğun zaman doktorluğun hiç dezavantajı yok mu? Yani çok mu memnunlar? Süper. Her yönü çok iyi mi diyorlar? Çok mu rahat diyorlar?
Hocam tabii ki de değil. Çünkü e, okuması zor. Ee, okuyup bitirdikten sonra doktorluğu yapmak çok zor bir meslek tabii. Bayağı bir risk, e, stres altında oluyorsun. Ama hocam yani böyle söyleyeyim. E, sevdiğim için yani hoşuma gittiği için bu meslek ben sev seçtim.
Evet, teşekkür ederim. Peki şöyle sorayım. Abin abinle yakın olduğun için onun için hemen de sormuş olalım. Abin tıp okumaktan memnun mu İnönü Üniversitesi'nde? Yani zor muymuş, kolay mıymış? Ne diyor mesela? Tavsiye etti mi sana?
E, hocam tabii ki tavsiye etti. Çünkü e, buradaki hocalar belirli bir e, seviyeden de iyiymiş. Yani e, buradaki hocalar çok iyi ve kendisi de beğendi.
Akademik olarak iyiler yani.
Ta- evet hocam. E, kendisi de beğendi ve
Peki yani dersten mesela şöyle bir şey var. <clears throat> Uludağ ekolü var, Cerrahpaşa ekolü var Türkiye'de. Cerrahpaşa ekolü biraz daha kolay deniliyor. Uludağ biraz zor deniyor okuması. Ee, okuması anlamında zor mu kolay mı İnönü?
evet.
Hocam bence kolay değil ama çok zor da değil. Yani ortadan biraz daha üstünde.
He, ortanın biraz üstünde dedi. Peki Nurlan, sen geçen yıl çalıştın.
Hı.
Kendince başarılı oldun. Şöyle söyleyeyim. Ee, ben birçok program yaptım. Yani hangi yayınlar iyi şeklinde. Bu yayın insanın çözdüğü sorulara göre, kendine göre değişecek bir durum. Yani ben tecrübelerimle birçok yayını çözdüm. Benim kendime göre fikirlerim var. Ama burada senin de kendine göre fikirlerin var. Yani yayın olarak e, ne tavsiye edersin arkadaşlara? Yani yayınlar kurtarıcı mı sence? Yani ben şu yayını çözersem kesinlikle YÖS'te başarılı olurum. Böyle bir mantık var mı sende? Yoksa hangilerini e, tavsiye edersin?
Bence Bence hocam yani bir yayını çözersem e, başarılı olurum diye bir şey yok. Çünkü benim kendim çok fazla yayın çözdüm. Yani kendimden biliyorum olmuyor. E, tavsiye etmek ben Poza'dan başlamıştım. Çünkü ben ilk geldiğimde neredeyse çok az şey biliyordum yani. O yüzden Poza'dan başladım. Sonra yavaş yavaş bizim kendi kursumuzun da kitapları vardı. Onlar e, ondan sonra e, matematikten söyleyeyim. Matematikte bir kitap vardı. Ee, Ankara T Y T Deneme Banka deneme e, deneme değil pardon.
Evet.
Ankara T Y T Soru Bankası o da vardı.
Ankara Yayıncılık.
Aynen hocam. Ee, ondan onu tam full bitirdim. Sonra yavaş yavaş Karakök, işte Galata, Mat iki, Mat bir e, böyle giderek çözmeye başladım. Yani Bilfen, o, ODTÜ'yü tam çözmedim ama Bilfen'i tam çözmüştüm. Böyle yaptım hatta.
Anladım. Ya ben genelde şunu gördüm. Ee, Azerbaycan'daki arkadaşlara çok benzer yayın çözdürüyorlar. Herhalde biraz da hocaların da etkisi var. Tavsiyeleri e, çok paralel.
Evet.
O dikkatimi çekti. Peki çalışmaya ne zaman başladın diyeceğim ama sen zaten dokuzuncu sınıftan itibaren başladığını söylüyorsun. Ee, bu dönem arkadaşlara ne tavsiye edersin? Yani şu anda son sınıflar iki bin yirmi iki YÖS için hazırlanacaklar. Şu anda hemen başlasınlar mı? Şöyle bir okulların açılmasını mı beklesinler? Ne dersin? Yani tıp için e, böyle iki üç ay çalışmak yeterli mi? Yazdan mı başlamak lazım?
Hocam açıkçası ben en büyük hatamı yazda beklemekle yaptım. Ee, bildiğiniz üzere bizim senemizde çok fazla kapanmalar oldu. Ee, bu yüzden e, online dersler çok oldu.
Evet.
Ben açıkçası online derslerde neredeyse hiçbir şey okumadım. Ve e, tüm yazı da boş e, vakit kaybederek geçirdim. Ben de şimdiki arkadaşlar bunu yapmasın. Sadece derslerine odaklansın ve e, kendine bir rutin belirlesin ve tüm yılı rutinle getirsin. Eğer böyle bir şey yaparlarsa gerçekten onlar için çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet. Ya ben de şu anda mesela online derslere başladım. Ee, online kurs veriyoruz on birlere. Ee, genelde veliler şunu diyor. Hocam işte e, ne zaman bitecek? Kaç ay sürecek? E, ben de senin gibi düşünüyorum. Yani burada sen biraz beni haklı çıkardın. Ben şunu dedim e, genelde öğrencilere ve velilere. Yazın ne kadar ilerleyebilirsek, öğrenci ne kadar erken bitirebilirse o kadar iyi. Çünkü yazın boş oluyor, okul dersleri olmuyor, okul sınavlarıyla ilgili zaman kaybetmiyorlar. Temelden e, boş zamanları daha çok oluyor. Değil mi Nurlan? Yani öyle e, daha iyi olur diye düşünüyordum. Sen de diyorsun ki hiç zaman kaybetmesinler, hemen başlasınlar. Teşekkürler Nurlan'ım. Peki bir gündelik sen saat diliminden bahsettin. Senin günde kaç saat çalışıyordun? Yani öğrenciler ne kadar çalışmalı sence?
Hocam benim çalışmam e, durumdan duruma değişiyordu. Yani bazı zamanlar yani bir hafta bile tam çalışmadığım oluyordu. Çünkü gerçekten artık insan ister istemez kitaptan sıkılıyor. Yani en azından ben öyleydim. Ama bazı zamanlarda gerçekten kendimi çok kaptırıyordum kitaplara. Mesela böyle söyleyeyim. Bazı zamanlar günde sekiz saat, bazı zamanlar günde iki saat çalıştığım oluyordu. Yani günden güne değişiyordu bende.
Anladım. Peki kaç tane sınava başvurdun bu yıl? Kaç üniversitesinin sınavına?
Aha, bu yıl altı.
Altı üniversitenin sınavına başvurdun. E, hangileriydi bu sınavlar? Hatırladığın kadarıyla İnönü var. İstanbul var mıydı?
Ee, İstanbul hocam, Cerrahpaşa, e, sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi, e, Marmara, İnönü e, ve biri vardı.
Evet. Ege?
E, Ege değil hocam. İnönü ile aynı günde olduğu için başvuramadım.
Anladım. Yani sen genelde büyük üniversitelere başvurdun.
Genelde sayılabilir, evet.
Evet. Peki sence e, bir öğrenci, yani şu anda bizi dinleyen arkadaşlar var, en az kaç tane üniversiteye başvurmalı?
E, hocam bence en az bir yedi güne başvurulmalı. Ben açıkçası hiç e, böyle söyleyeyim biraz risk de almış gibi de oldum altına başvurarak da. Yani açıkçası ben kendimden emindim yani.
Evet.
Böyle yap- yapabileceğimi düşünüyordum. Ama bence en az yedi sekiz hatta ona bile çıkabilir. Çünkü benim tanıdığım birçok arkadaş on on iki sınav bile vermişti.
Evet, bence de en az on tane sınava başvurulursa, şimdi bazı sınavlarda işler kötüye gidebilir. Ee, onun için e, mesela çok kolay olur sınav. yüz alırsınız, doksan sekiz alırsınız, yerleşemezsiniz. Bunun için ne kadar çok sınava gitseniz o kadar e, şansınız artıyor ama en az on sınav olsa iyi olur. Peki Malatya ile ilgili araştırma yaptın mı? Yani abinin, abinden duydukların haricinde, yani Malatya nasıl bir ilmiş, böyle tercih yaparken bunlara dikkat ediyor muydun?
Hocam e, ben e, açıkçası Malatya'ya iki kere geldiğim için e, sınavdan önce o yüzden tanıyordum yani Malatya'da nasıl bir yer, nasıl bir şehri var, üniversite, üniversite ne kadar uzaklıkta hepsini biliyordum artık.
Evet.
Yani ge- geldim, gelmiştim iki kere.
Yani Azerbaycanlı üniversiteler soğuk yerleri mi seviyorlar, sıcak yerleri mi seviyorlar? Türkiye'de İklimi nasıl olsun?
Hocam açıkçası Malatya, hocam yani benim için iklim farkı yok. Benim için önemli olan ünivers- üniversitenin kendi iyiliği.
Akademik durumu. Ee, evet. Yani tabii bulunduğunuz il güzel de olursa aslında ben olsam ile de bir bakarım. Neden? Yani Malatya güzel bir il. Ee, ben gidip gördüğüm için biliyorum. Ee, iklim durumu da iyi olursa yani ya okurken tabii oranın iklim şartları, işte sosyal faktörler de etkiliyor. Yani ne kadar güzel bir yer olursa e, akademik başarısı tabii daha önemli. Ona da dikkat etmek lazım aslında seçerken. Peki diploma Azerbaycan'da geçerli mi? Buna baktın mı? Bazı veliler e, buna çok önem gösteriyorlar. Çünkü sonuçta e, Türkiye'de bitireceksin ama belki Azerbaycan'a gideceksin. Belki Amerika'ya gideceksin. Belki Almanya. Son dönemlerde Almanya'yı soran velilerimiz de çok fazla. Bu konuda bir araştırma yaptın mı? İnönü ile ilgili.
Hocam Hocam ben İnönü Üniversitesi'nin Azerbaycan'da diploma götürüyor mu götürmüyor mu onu açıkçası bakmadım. Çünkü düşünmüyordum ama Amerika için bakmıştım. altı yıldan sonra bir şey sınavı oluyor. T U S yani böyle uzmanlık için Türkiye'de T U S sınavı oluyor.
Evet.
Ama eğer Amerika'ya gitmek istersek e, uzmanlıkta bu zaman U S Y M L diye bir sınav var. Bu sınav için de belirli bir üniversitelerden diplomanız olması gerekiyor. Bunlar içinde İnönü var, evet.
Evet arkadaşlar, buna da dikkat edin. Yani hedefinizde e, Türkiye dışında bir üniversite, bir e, ülkeye gitmek varsa, e, ben de biraz araştırmıştım. Bir denklik sınavı, demek ki ismi oymuş. Bir denklik sınavına tabi tutuluyorsunuz. O sınavda başarılı olursanız giriyorsunuz ama e, bu sınava girebilmek için de bazı üniversiteler tanınıyor. E, Nurlan bunu araştırmış. İnönü e, bu üniversiteler arasında var. Sen Amerika'yı düşünüyorsun galiba, değil mi?
Evet.
E, bunlara mesela Amerika'ya gitmek için İnönü Üniversitesi'nin sınavını tanıyor. E, buna göre de İnönü Üniversitesi'ni tercih yapacaklar. Gelecek yıl e, İnönü Tıp'a gitmek isteyenlerin e, bilgisi olsun. Çok teşekkür ediyorum Nurlancığım. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Yok hocam.
Katıldığın için, beni kırmadığın için çok teşekkür ediyorum. E, doktorluk hayatında da başarılar Nurlancığım. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun hocam. Sağ olun hocam.